Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle ergenlik döneminden bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda anlatmıştım ama değinmediğim bazı noktalarına değinmek istiyorum. Ergenlik döneminde sıkça rastlanan psikolojik problemler nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim isterseniz. Genellikle obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz takıntılı ve zorlantılı bozukluklar meydana geliyor. Yani düşüncede ve davranışta takıntı dediğimiz durum. Depresyon, anksiyete dediğimiz kaygı bozuklukları meydana gelebiliyor. Madde kötüye kullanım, madde bağımlılığı devam edebiliyor bunun peşi sıra. Ve kendine zarar verme davranışları, intihar eğilimleri ergenlik döneminde sıkça rastladığımız ruhsal problemler arasında yer almaktadır. Ergenlik dönemi önemli bir geçiş evresidir aslında yetişkinlikte. Yetişkinliğe geçerken ergenlik döneminde kişi hem kendisiyle olan ilişkisini hem çevresiyle hem de ailesiyle olan ilişkisini tanımlamaya ve anlamlandırmaya başlar. Bu dönemde sadece fizyolojik gelişmeler değil, psikolojik gelişmeler de meydana gelir. Duygusal, davranışsal çatışmalar dediğimiz durumda meydana gelebiliyor. Kişi hem kendi duygularını, tepkilerini, bakış açısını anlamaya çalışıyor, hem de kendisiyle olan ilişkisini güçlendirmeye çalışıyor bu dönemde. Tabii ki çevrenin, ailenin, arkadaşların, içinde bulunduğu sosyal ortamın yapısı da kişinin ergenlik dönemini nasıl geçireceğini belirlemiş oluyor aslında. Ergenlik döneminde riskli cinsel yönelimler de meydana gelebiliyor. Benlik saygısı ve aidiyet duygusu gelişirken yine burada fiksasyonlar, yani takılmalar meydana gelince kişinin özgüveninde problemler meydana gelebiliyor. Özgüvende problem olunca da hem kendisiyle arası bozuluyor kişinin. Yani kişinin kendisiyle arasının bozulması ne demek? Kendisine olan saygısının, güveninin yitirilmiş olması demek. Bu durumda da çevrenin her söylediği sözü yargılama olarak algılayabiliyor. Alınganlık dönemi dediğimiz dönem devreye girebiliyor. Aynı zamanda kişinin içinde bulunmuş olduğu çevresi, arkadaşları, aile yapısında problemler varsa ergenlik dönemindeki var olan sorunları iki katına çıkarabiliyor. Ergenlik döneminde beyin gelişimi hala devam etmektedir. Duyguları yönetebilme, davranışları yönetebilme, karar verme mekanizması, duygulara ket vurabilme ve dürtüsel davranmama, ani karar vermeme durumunu yöneten alan frontal alandır. Bu alanın gelişimi de ergenlik döneminde devam etmeye başlar. Ergenlik döneminde eğer burada bir problem olmuşsa kişinin duygularını yönetememe ve problem çözme aşamasında çözüm odaklı değil, problem odaklı yaklaşmasına neden olur.
Ergenlik dönemindeki duyguların ve davranışların yönetilmesinde frontal alanın gelişimi çok önemlidir. Kişinin ani kararlar vermesi, dürtüsel hareket etmesi bu alandaki bazı takılmalardan meydana gelebiliyor. Ergenlik döneminde kimlik bunalımı dediğimiz durumda aynı zamanda yaşanabildiği için yine kişinin karar verme mekanizmasını, problemler karşısında problem odaklı yaklaşımını tetikleyebiliyor. Ergenlik dönemi bir geçiş evresi olduğu için kişi kendini bir yere ait hissetmek ister. Bazen kendine yabancılaşır, bazen çevreye, bazen de ailesine yabancılaşır. Bu durumda dikkat etmemiz gereken nokta ergenlik dönemindeki birey ile ailesi arasında olumlu ve etkili iletişim kurulması, olumlu ilişkiler kurulması çok önemlidir. Kişinin benlik saygısı ve aidiyet duygusunu güçlendirici, manevi açıdan sağlıklı, olumlu açıdan destekleyici tutumlar, ailenin ve çevrenin sağlıklı yaklaşımı çok önemlidir. Ergenlik döneminde patolojik bir aile yapısı varsa, yani ihmal, istismar, şiddet dediğimiz durumlar söz konusuysa ergenlik dönemini kişi daha ağır bir şekilde geçirebiliyor. Farklı psikolojik problemler yine aynı şekilde buna eşlik edebiliyor. Konunun başında saymış olduğum psikolojik problemlerin yanı sıra ekstra psikolojik problemler de maalesef kendini gösterebiliyor. Peki ergenlik dönemindeki bireyler ve aileler neler yapabilir bu dönemde? Ergenlik dönemindeki bireyler için söylüyorum. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani fark etmiş olduğunuz, sizi rahatsız eden yönlerinizi geliştirebilirsiniz. Bunun için psikolojik destek alabilirsiniz. Aynı zamanda olumlu özelliklerinizi fark edip kendi benlik saygınızı keşfedip kendi alanlarınıza, hedeflerinize ve hayallerinize katkıda bulunabilirsiniz. Ailenizle ve çevrenizle empatik, olumlu iletişim teknikleriyle ilgili yine psikolojik destek alabilirsiniz. Bu durumlarda sıkıntı yaşıyorsanız eğer, kendi hayatınızın merkezinde önemli olan hedefleriniz ve hayalleriniz, kendinize duyduğunuz saygının olmasıdır. Hayatınızın merkezinde arkadaşlar ya da çok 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 yüksek derecede ben onu seviyorum, onsuz yapamam dediğiniz flörtlerinizi hayatınızın merkezine almanız bu noktada size sıkıntı yaşatacaktır. Hayatınızın merkezinde sadece ve sadece hayalleriniz, hedefleriniz, aileniz, kendiniz olmalı. Burada da yine belirli ölçülerde olmalı tabii ki. Peki aileler neler yapabilir? Aileler de aynı şekilde aile danışmanlığı alabilir ergenlik dönemindeki çocuklarıyla birlikte. Aynı zamanda çocuklarıyla birlikte kaliteli vakit geçirebilirler.
Onlarla birlikte iletişim kurabilirler. Sağlıklı empatik iletişim dediğimiz. Ortak vakit geçirme alanlarında bulunabilirler. Mesela bugün birlikte yemeğe gidelim, bugün birlikte işte şunu yapalım şeklinde belirli derecelerde hem bireysel hem de aileyle birlikte geçirecek vakitler, programlar planlayabilirler. Oturup konuşabilirler. Her gün bir saat birbirlerine vakit ayırabilirler. Bugün günün nasıl geçti? Bugün benim günüm şu şekilde geçti şeklinde etkili ve empatik iletişim çok çok önemli. Gözlem dediğim gibi çok önemli. Duyguların paylaşımı çok önemli. Ailelerin ergenlik dönemindeki bireylerle arasındaki iletişim açısından. Bu noktada da tabii ki zorlandığınız anlarda mutlaka psikolojik destek almayı ihmal etmeyin. Evet, bugün ergenlik döneminden bahsettik. Ergenlik dönemindeki problemlerden bahsettim. Sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Randevu ya da bilgi almak isterseniz de iletişim numaralarımız mevcut zaten. Beni tanımayanlar için ben uzman klinik psikolog, aile ve çift danışmanı Kübra Dinçtürk. İzmit Kocaeli'nde muayenehanemde görev yapmaktayım. Çocuk, ergen, aile ve çift, yetişkin terapisi yapmaktayım. Bu şekilde çalışıyorum, alanlarım bunlar. Aynı zamanda bireysel ve grup terapileri de yapıyorum. Evet, kanala abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz biliyorsunuz ki. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum.